Aslan burçları, derin bir dönüşüm sizi bekliyor Ağustos ayında. Hayatınızda önemli kararlar vereceksiniz ve özellikle ben ne istiyorum, beni ne mutlu eder, bununla ilgili e, sorulara vereceğiniz cevaplar doğrultusunda hayatınızı değiştireceğinizi söyleyebilirim. Özellikle son on yıldır alanınızda var olan bir değersizlik duygusu, e, yaptıklarınızın görülmemesi, ne yaparsanız yapın takdir edilmemek ya da ne yapıyor ki denildiği bir durumla karşı karşıya olduğunuzu söyleyebilirim. Örnek veriyorum, iş hayatınızda sizden daha az çalışanlar daha çok takdir edilip daha çok kazanç sağlayabilir. Siz ne kadar çok çırpınırsanız çırpının, etrafınızdaki insanlar bunu görmeyebilir. Ailenizde, ilişkilerinizde fedakarlıklarınız göz ardı edilebilir ve sizler artık buna dur diyeceğiniz bir ay için hazırlıklı olun. Çünkü bu ay kendinizle ilgili değişimler yapacaksınız. Dış görünüşünüzü değiştirebilirsiniz. Cesaretli olun. Hayatınızda bir şeyi bitirmek istiyorsanız bitirebilirsiniz. Ya da birisiyle yapacağınız bir konuşma vardır ve bunu sürekli erteliyorsunuzdur. Ertelemeyin. Bu ay bu konuşmayı yapın. Çünkü uzun zamandır hayatınızda böyle sürümcemede kalan, askıda kalan bir durum var ve bu durumun artık netliğe kavuşması gerekiyor. Sizin uzun vadeli niyetlerinizi belirleyip bunun doğrultusunda harekete geçmeniz gerekiyor. Gözlerle görmeyle ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Kulak ağrıları yaşayabilirsiniz. Bu alanda da yine sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Kapı numarası, daire numarası ya da araç plakasında altı olan e, sevgili aslanlar dikkatli olsunlar. Bir de altı dükkan ya da otopark gibi bir evde oturan aslan burçları evini sirkeli suyla temizlesinler. Negatif enerji ve blokaj olduğunu söyleyebilirim alanlarında. E, bununla ilgili e, frekansını yükseltecek çalışmalar yapabilirsiniz. Kişisel dönüşümle ilgili kendinizi geliştirebilirsiniz. Çünkü bunlar sizi aşağıya çeken negatif frekanslar. E, alanınızda bunları dönüştürdüğünüz zaman frekansınız yükselecek ve görünürlük enerjiniz artacak. Sizin şu anda görünürlük enerjiniz yok. Bu da sizi zorluyor olarak gözüküyor. iki bin on beş yılı gündeminizde var olan konular neyse onlar şu anda tekrar karşınıza gelecek. İyiyse iyi, kötüyse kötü. O yüzden dikkat etmeniz gereken, önlem almanız gereken durumlar varsa dikkatli olun, önlem alın. Biraz daha farkındalığınızı yüksek tutun. Görmediğiniz, görmek istemediğiniz şeyleri artık görmeyi seçin lütfen. beşinci ayda gündeminizde olan konular da şu anda karşınıza gelecek. Bununla ilgili de yine e, önlem almanız gereken bir şey varsa ya da dikkat etmeniz gereken bir durum varsa dikkatli olun sevgili aslanlar. Ama cesaretli olun. Sizler lider ruhlusunuz. Konuşamadım. E, o lider ruhunuzu kullanmanın.